Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Turkcell ile birlikte devam edelim. Turkcell tarafında ise teknik manada 105-109 kanal bölgesi aşılmadığı müddetçe trend desteğine geri çekildiğini ifade ettik birlikte. Bakın bu süreç hala devam ediyor. Hiçbir bozulması Turkcell'in hala yok. Ama iyi bir görüntüsü de yok. Yani ne negatif ne pozitif. Kanal bandında sıkışıp kaldı Turkcell ve bu piyasaya göre de iyi kaldı. Bakmayın yine endeksin mevcut görünümü, senetlerin mevcut hali ortada ve hala biz Turkcell tarafında şu kanal bölgesini takip etmeye devam ediyoruz birlikte. Bu kanal bölgesi kırılmamalı. Bakın şimdi hep beraber daha iyi anlayacağız. Üst bölgeyi de kırmızıyla göstereceğim ki net bir şekilde yeşil ile destekleri, kırmızı ile dirençleri anlayabilelim. Başlayalım. Bir yükseliş yönü eğilim. Direnç 109, düşüş. Tekrar alt bölgeye inme, bakın başlangıç, alt bölgeye inme, tekrar aynı yerden dönüş. Yine bakın üst bölgeye doğru bir ilerleyiş ki 105, geri çekilme, düşüş ve şimdi tekrar hala dalgalanma. Bu düşüş yönü eğilimlerde ortak ana nokta bu noktaya inmektir. Bu noktanın ana fikri ise buradan dönüp kırmızıya gitmektir. Yani AB olayı. Bakın alt taraf A noktası, üst taraf B noktası. Şirketimiz genel itibariyle bu AB olayı içinde dönmeye devam ediyor. Ne zaman ki bizim şirket bunların dışına çıkacak. Bakın yeşil bölge hala altında sarkmadık. Görüyor musunuz? Hala üzerindeyiz. Bir bozulmayla karşı karşıya değiliz. Ha, burası kritik bölge, o ayrı. Alarm veriyor tabii ki. Kırmamalı, o ayrı. Ama hala bir kırılım yok. Tam tersine bir alım gelirse nereye gider sizce? Bak kırmızıya gider. Üst bölge. Bu önümüzdeki süreçte böyle ilerleyecek. A noktasını hep beraber yazalım. 82.
B noktasını hep beraber yazalım. 105, 109 fiyatlamamız bellidir. Bu fiyatları hep beraber takip etmeye devam edeceğiz. Kanal içinde hala eylemini sürdürüyor. Şu anda nerede? Bakın yeşil kanalda. Yani 82, 85 kanal bölgesine gelmeye başladı bir kez daha. Burası onun kritik bölgesi. Yani asla Turkcell bu noktanın altına inmemeli. Niye peki? Sizce baktığınız zaman 82'lerin altına inerse ne olur şirket? Hep döndüğü yerden dönememiş olur. Böylelikle şirkette ilk defa birinci kritik bölgenin kırıldığını, bu kademe aşağı kırıldığı için de düşüş yönü artık elinin hakikaten başlayıp bozulduğunu ifade ederiz. Bu yüzden düşüş yaşanabilir ama bu bozulma değildir diyoruz. Turkcell'in düşüşü hala bir bozulma değil. Düşüş trendlere doğru yaşandı. Daha önce de yaşanmıştı, tekrar yaşandı, tekrar yaşanıyor. Buradan hep dönebilir Turkcell. Piyasa bulduğu anda unutmuyoruz bilginize. Dediğim gibi burası kritik bir nokta. Alarm vermeye başladı. Ha, ucuz değil mi Turkcell? Ucuz. O ayrı bir mesele ama 82 patlarsa daha da ucuzlar. Unutmuyoruz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.